Merhaba arkadaşlar. Geçenki shorts videomda da bu arka plan ve dans vardı. Şimdi sizlerle birlikte hem ayıcık açacağım hem de yorumuma gelen cevapları yazacağım. Şimdi bakın adilim demişimdir. Orada Hindistan cevizine ne verirsin falan diyordu binek. Hindistan cevizini çok sevmiyorum. Güzel ama yani biraz kötü geliyor efsanevi. Belki bir umut ayıcığı verebilirim onlara. İki tane umut ayıcım var. İki tane Watchful, bir tane Work of Sheer diye ayıcım var. Bir de gelmişken ayıcık demişken şunu açalım hızlıca. Ne çıkacak ne çıkacak? Okey, iki ayıcıktan aynı çıktı. Hatta üç ayıcıktan. Neyse o da yumurtlasın. Neyse. Şimdi benim diğer yorumlarıma geçelim. Biri e, ayıcık istiyorum falan demiş. Biri ayıcık verir misin demiş. Ama adil bir şey olursa oraya yazmak istemedim ama şimdi mesela ayıcık verir misin demiş. Sen bana gelip de böyle birinci seviye bir şey verirsen ben de birinci seviye bir hayvan veririm, efsanevi falan. Biraz adil olmalıyız. Ama takipçilerimi çok seviyorum. Sadece birazcık böyle ayıcık özel bir şey ya. Çok kendimin de olmasını istiyorum. O yüzden hepsini bitiremem. Sadece çok kişiye ayıcık verebilirim. Yani birkaç kişiye ayıcık verebilirim. Birlik ayıcığı, umut ayıcığı falan veririm. Uyku ayıcığım, Watchful ve Work of çok onları seviyorum. Ama e, şu ikisinden de e, o ikisinden çıkmazsa veya umut ayıcığı falan da çıkmazsa yani size verebilirim. Dede ayıcı bir de arkadaşım da istiyor. Şey diyor bana böyle ayıcık verir misin? Ama onun hesabı vardı. Onun birlik ayıcığı almıştı. İşte e, sonra yağmur yağmış. Telefonun üstüne gelmiş. Bozulmuş, o yüzden o da oynayamıyor. Neyse videomda şey demişti. Ben sana abone oldum. E, adım joyuriXd e, joyuriX'te numaram yüz on yedi demiş. Bakalım hemen ona arkadaş olalım. Joyuri. Ay Joyuri. Sonra X'de. Buraya da yüz on yedi. Ay dur, yüz on yedi yazacaktık. Yazdık. <clears throat> Okey. Dün attım. Sıfır gün önce aktifmiş. Galiba busun. Arkadaş oldum. Bunlar da benim diğer arkadaşlarım. Şu adı hayatım olmuş benim şeyim arkadaşım işte o telefonu bozulan arkadaşım.
Neyse. Sizinle azıcık evime gidip konuşalım. Evimi yenilemiştim. Zaten belki önceki videoda göstermişimdir evimi ama e, o videoyu izlemeyenler için tekrar göstereceğim. Hemen girsin. Hı, okey, girdi. Evimin şöyle halıyla başlıyoruz. Bura böyle salonumuz. Burada misafirler gelince oluruz. Böyle. Burası eğlence yeri. Bakın mesela. Burada dans edebiliyorum falan. Bura mutfağımız. Mesela burada gidiyorum. Buradan bir şey alıyorum. Mutfakta şurada yemek yapıyorum böyle. Sonra yaptıktan sonra şurada yiyoruz. Var. Şarja takayım hemen. Şarja takıp geliyorum. Okey. Şarjım beşti de. Okey. Geldiğine göre. <clears throat> Aa, ayıcım susamış. Ayıcım. Gel su hemen içirelim. Şuradan. O şurada su içiversin. Bakın. En son kalmıştık burada mesela böyle yemek yaptıktan sonra buraya oturuyorsun, yemeğini şey yapıyorsun, yiyorsun. Yedikten sonra buraya bulaşıkları temizliyorsun burada. E- eşyaları koyuyorsun. Burada mesela tuvalet de var. Tuvaletlerin alt zemini şuradan da görüyorsunuz. Mor oluyor. Merdiveni şöyle göstereyim mi? Yok, göstermeyeyim. Hem biliyorsunuzdur. İki katlı ev. Bakın yine burada ben varım. Bakın yeni fotoğrafım var mı mesela? Ha, bu varmış. Neyse. Hmm. Dede ayıcıkla hiç çekinmemiştim galiba. Ama dede ayıcığımı alacağım yanıma. Onu büyüteceğim ilk. White ayıcı. <clears throat> Çok tatlı. Neyse. Şimdi benim odamı tanıtıyoruz. Böyle bir oda. Tuvaletimiz. Burası kitap okuma köşem. Doğru söyleyeyim. Burası arkadaşımın veya misafir odası işte. Diğer tuvalet. Aynası yok maalesef.
<clears throat> Ee, şey bizim normal salonumuz, yani misafir salonu değil. Bir de burada da böyle hayvan yeri var. Hayvan eşyaları. Bakın da burada böyle bir eğlence yaptım, parkur. Yani bitkilere tırmanıyorsunuz. Ardından ayıcığın üstüne giriyorsunuz. Dur, giremedim. Ayıcığın üstüne girmiyoruz daha doğrusu, yanlış söyledim. Ve geliyoruz buraya mesela. Oturacağım. Oturma şeyi neredeydi? Ha. Şöyle. Bakın böyle oturabiliyorum. Nasıl ama? Manzara da mükemmel. He, buradayken fotoğraf çekineceğim. He. Ben canlı yayın açmak istiyorum ama canlı yayında oyun oynayamıyorum. Nasıl olduğunu bilmiyorum çünkü. Onu bana öğretirseniz çok mutlu olurum. Çok güzel oldu lan. Burada eskiden üç gün önceydi. Bunlar arkadaşımla. Bu da diğer arkadaşım da. Arkadaş arkadaş bakın adı hayatım olmuş. Sen Murcu'num. Birazcık böyle fotoğraf çekiniyorum. <clears throat> Bazı fotoğraflarım saçma oluyor böyle. Sadece emoji oluyor yanında. Onlar da görevimi yapıyorum mesela. Bir yonide fotoğraf düzenle diyor. <laughs> Ben de sticker koyuyorum yani. O yapıyor direkt. Haftalıklardan son üç tane kalmış. dört çılgın koşu maçı oyna. dokuz pizza teslim edeceğim. Teslim et diyor galiba. üç üç dağıtıyoruz ya hepsini, öyle yani galiba. Hızlıca yapalım onu. Pizza görevini yapalım. <clears throat> Okay. Watchful ayıcığıyla birlikte. <clears throat> Arkadaşlar okulum çok yoğun oluyor. Size boş zaman bulduğumda direkt video çekiyorum. Der, ödevler de çok böyle, dersler de çok uzun oluyor. Ben size bunu söylemedim ama bizim okulda etüt vardı. Ben birinci dönemi etütle gidiyordum. O yüzden çok geç de videolarım oluyordu hep. Ama şimdi etüde kalmayacağım için artık <clears throat> size sabahtan video çekebiliyorum. Yani ama bugün okulumuzda bir şey olduğu için okula gitmedim. Öyle özel bir sorun olmuş.
Okey, bence de oldu demiştim haftalıklarda. Ya bunu mu veriyormuş bu? Neyse bu da iyidir. Neyse ben ben hemen geliyorum. Okey, hemen geldim de bir işim çıktı. Ayıcım sus. <clears throat> Duşam. <clears throat> Öksür, öksürmekten konuşamadım. Bir dakika kapıyı kapatayım hemen. Okey, ayıcım susamıştı en son. Ona su içirelim curuk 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 diyen de. Videonuzu nereden çektiğinizi herkes söylerse çok mutlu olurum. Ben ekran kaydı alarak video çekiyorum. Mesela duş istiyordu değil mi? Hı. <laughs> Çok tatlı. Dördüncü seviye olunca e, garip bir ses çıkarıyorlar. Diye bir şey çıkarıyorlar. Çok korkunç. Her ayıcık da aynı oluyor ama. <clears throat> Bakalım. Bakın üç, iki, bir. Ses dinleyin. Duydunuz mu? Diye bir şey dedi. Hepsi aynı sesi çıkarıyor. Çok kötü. Birlik ayıcığı bile. Yani çok korkunçlar. Yani hiç hoşuma gitmiyor. Yani neyse ben niye eve gelmiştim? Ha doğru. Artık evden çıkalım yeter. Tüm görevlerimi bitireceğim haftalık. Hatta bitirmesem mi? Bitireyim. Bir şey diyeceğim. Haksızlık var. Bir yerden <clears throat> bir yerden çıkıp girerken falan biri kucağındaysa giremez. Ama ayıcıklarda niye olmuyor? Bunların hakkı yok mu? Çok ayıp değil mi? Ben benimle aynı fikirde olanlar kimler? <laughs> Bunları da girdirtmiyorlar. Ben soktum ama bak şimdi. <laughs> Sokmayı bilmeyenler benden örnek alabilir. Girmeden önce petinizi kucağınıza alıyorsunuz. Tam girdiğinizde petiniz atma, atılmadan önce girin, deneyin onu. Ve iki kere falan deneyin, olmazsa olur illa.
Bu oyun çok eskiden bir beri var. <clears throat> Ay. Ya bu ya yanındakidir. İlk olmak çok eğlenceli ya. Kırdım işte. Ne ara kırdınız ya? Ben ortadan gitmeyi çok seviyorum. Çok kolay oluyor zıplayarak. Kapı açmak da biraz sıkıntı oluyor. <coughs> Herkes gördü, ikinciyim. Ay. <clears throat> Ne oluyor lan? Ha? <clears throat> Bakın şimdi. Mesela İngilizcem iyidir ama mesela görevde şey diyor. Çılgın koşu ma- e, maçlarından dört tane oyna diyor. Ben de diyorum ne ki bu Craydron'muş. Meğersem şu an oynadığımmış. Ben yeni fark etmişim bunu ve <laughs> ilk öne çıkan da benim. <clears throat> Ortadaki olur. Hatta yanındaki. Ayıcım şu olmuş. Susamış.
Üçüncü olmak da iyidir yani. <clears throat> Artık üçüncüyüm. Ayıcığım susamış, hızlıca gidelim. Okey, dört kere oynadım. Bayağı da elmas falan da kazandım. Benim amacım elma, elmas kazanmaktı. Ben şey yaptım. <laughs> Bayağı bir elmas kazandım. Hızlıca acımı <clears throat> ölmemesi veya daha doğrusu şu acıkmaması ve boyunun büyümemesi, büyümesi için onu hemen yemek yedirtmeliyiz. Hemen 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 hemen. Yem. Şöyle. Bakın ilk başta ayıcıklarımı tanıtacağım. Hı. Onun verdiğinden bende de var. Yok olmaz, vermem maalesef. Kabul etmiyorum ben bunu. En son yemek yiyordu başbulayıcım. Yemiş. Jenny'nin köpe e, tilkisi de her gün yemek yiyor.
Arkadaşlar, hepiniz kanalıma abone olmayı ve benim benimle pet takas yapmayı isterseniz tabii ki de kabul ederim. <clears throat> Ama canlı yayınlarda bazen video atmıyorum biliyorsunuz. Çünkü böyle daha doğrusu takas kabul etmiyorum. Çünkü hem size video anlatmak için takasa girersem hem hesaptan kayıyor. Mesela şu an yaptım yanlışlıkla. Ama bilmem, belki bir çocuk bir şey verir diye baktım mesela. Size de nasıl yaptığımı gösterdim. Hem hazırlıklı olun. İlk petlerimi çıkarır, ayıcıklarımı. Hangisi derim. Sen ne verirsen ben de ona göre ayıcık veya başka bir pet veririm. Neyse, hepinizi seviyorum ve hepinize güle güle diyoruz. Dans ederek güle güle bitirelim tabii ki de. Hadi bay bay Gabriela dansıyla.